Çocuklar yaş çimento gibidir. Üzerlerine ne düşse iz bırakır diyor Haim Cino. Çok sevdiğim bir uzman o da. Çok güzel cümleleri var çocuklara ve çocuk yetiştirmeye dair. Şimdi biz de Profesör Doktor Burak Doğangün'le beraber bunları konuşacağız. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz de iyisiniz umarım.
Çok teşekkür ederim. Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Harika.
Kendimi mutlu hissediyorum, e, güvende hissediyorum burada olduğunuz için ve sizden öğreneceğim yeni bilgiler için de oldukça heyecanlıyım.
Ben de bu güzel etkileşim ve canlı girişle çok özel ve çok güzel hissettim. Aynı şekilde, e, burada olmak benim için çok keyifli. Ben de davetiniz için teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, ne kadar kıymetli. Çok kıymetli bir uzmansınız ee, Burak Beyciğim. Aslında bir yaş var aramızda. Böyle birkaç program sonra ben Burak demeye <laughs> başlarım, izin verirsiniz.
Olur. Bu programda bile isterseniz söyleyebilirsiniz.
Yaşasın. Çok kıymetlisiniz. Çok kıymetli bölümlerde okumuşsunuz, uzmanlıklarınızı almışsınız. Şu anda bulunduğunuz yerde de hali hazırda Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Çocuk ve Ergen Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanlığı görevini sürdürüyorsunuz.
Evet.
Ee, ve böyle bütün ömrünüzü çocuk gelişimi ve bununla ilgili rehabilitasyon süreçlerindeki farklı yaklaşımlar üzerine adamışsınız. Ee, bir anne olarak buna heyecan duyuyorum. Çünkü ben her bireyin bir danışanı olması, bir psikoloğu olması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Melisa'dan sebep de tabii e, Melisa'nın hayatına iki yaşında girdi psikolog. Çünkü ben istedim ki onu bilen bir psikoloğ olsun.
Hı hı.
E, hayattaki farklılıklarını fark ettikçe hani onu doğru saracak bir psikoloğ olsun. Ali'yi de mesela beş yaşında şimdi arada böyle bir oyun terapisine götürmeyi seviyorum. Biraz böyle o oyunda çıksın bir şeyler, uzmanlar keşfetsin seviyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bunların böyle bir hastalık, eksiklik, aciziyetmiş gibi algılanması bana çok garip geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Siz bir uzman olarak buna nasıl bakıyorsunuz? Önce onunla başlayalım mı?
Harika, ne güzel oldu. Belki bugünkü konuyla da bağlantılı olabilecek bir şey söyleyeyim. Aslında psikoterapiye gitmek, ruhsal bir yolculuğa çıkmak, yeni bir dil öğrenmek gibi.
Evet.
Yani, e, Fransızca, İtalyanca, İngilizce, İspanyolca biliyorsunuz. Bir dil daha öğreniyorsunuz, bir insan da daha olmuş oluyorsunuz. Psikoterapi temelde aslında çocuk ve ergenler, hatta yetişkinler için böyle bir aynalama fonksiyonu görüyor. Bu bağlamda tabii son yıllarda daha önceki dönemdeki bakış açısı oldukça değişti.
Evet.
Çocuk ve ergen psikolojisi ve psikiyatrisine karşı eskiden konulan etiketler, o labeling denilen kavramlar bugün için tam tersine bir gereklilik olduğunu herkes fark etti.
Evet.
Hatta Türkiye'de bir cümle daha ötesi, dünyada da çocuk ergen psikiyatrisi sayısı çok az. Bu anlamda işte psikolog arkadaşlarla, pedagog arkadaşlarla beraber o terapötik desteği oluşturmaya çalışıyoruz ama özellikle bizim gibi gelişmekte olan toplumlarda yüzde kırkı sıfır on sekiz yaş grubu yaklaşık otuz küsür milyon eder. Bin küsür tane çocuk ergen psikiyatristi var. Dolayısıyla aileler de çok kolay ulaşamayabiliyorlar.
Evet.
Öz eleştiri yapıp iğneyi batıralım kendimize ama Hani ideali ne? Mümkünse birlikte o süreci, o yolculuğu oluşturmak. Bu bağlamda çocuğun gelişiminde kendini tanıması, kendisini, ailenin kendisini tanıması anlamında yeni bir dil oluşumu demek.
Psikolojik olarak size şunu sormak istiyorum. Aslında geleceğimiz nokta şu olacak. Hani bu programda nereye gidiyoruz hikayede diye soracak olursanız. Aslında biz biraz aile içi iletişim konuşuyor olacağız genel e, çerçevesinde ama ben bunu birazcık e, şeye de almak istiyorum.
Evet.
Aile içi iletişimde duygu konuşabilmek, işte duyguları bastırmamak.
Hı hı.
Çünkü e, şu doğru bir bakış açısı mı? Benim fikrim e, bu ama bu bir uzman olarak size bunu da danışmak istiyorum. Akran zorbalığını çok fazla konuşmaya başladık ebeveynler aramızda.
Hı hı. Hı hı hı.
Çocuklar birbirlerini birazcık baskılayarak, işte e, dalga geçerek, biraz hani ayrıştırarak, e, isteyerek ya da istemeden zarar vermeye ve kırmaya başladı ve bunu çok normal görmek gibi bir kas geliştirmeye başladılar gibi görüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hatta işte topluluk, yani arkadaş topluluğu gibi olmazsa oradan ayrışacağı için tedirgin olup onlar gibi davranmaya başladı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E burada aile içi iletişimin bir önemi var mı? Biz aile içi iletişimde nasıl bir hal alırsak, eğer bir etkisi varsa akran zorbalığını daha az konuşuyor oluruz.
Hı hı.
Acaba bunu ilişkilendirebilir miyiz?
Girişteki mottoda olduğu gibi çocuklar iz taşıyorlar.
Evet.
Çocuklar bir taraftan, e, ayna gibiler. Yani ebeveynlerin o aynalama fonksiyonlarını yansıtıyorlar dış dünyaya. Bir başka deyişle evde ne yaşanırsa küçüklükten itibaren, bebeklikten itibaren, hatta hatta biraz daha böyle speküle edelim, e, anne karnından itibaren o etkileşimi, iletişimi hissediyorlar, yaşıyorlar. Evde yaşanılan ortam dış dünyadaki ortama da bir alan, zemin hazırlamış oluyor. Yani evde bir anlamda antrenman yapıyorlar, dış dünyada çıkıp maç yapıyorlar gibi düşünebiliriz.
Hmm.
Bu bağlamda evdeki iletişim ve etkileşim, orada çocuğun kendini ifade edebilme kapasitesi alanı, belli bir düzeydeki o özgürlüğü ve onun sonrasında hayır diyebilmesi, eğer bunlar evde olabilir ise ama bir yetişkinin zarfında, yetişkinin kontrolünde, yetişkinin çerçevesinde bunlar olabilirse, okulda da benzer bir durum olabiliyor. Çocuk hayır diyebiliyor.
Hmm.
Bir dakika, burada bana haksızlık yapılıyor diyebiliyor. Gidip hakkını arayabiliyor. Çünkü orada da bir yetişkin var. Orada da bir çerçeve var. Okul var, öğretmen var, kurallar var, müdür var, büyük var, yetişkin var. Dolayısıyla önce iletişim, dil, etkileşime girmeye çalışıp eğer burada bir başarı olamıyorsa, akranlarından zorbalık devam ediyorsa gidip hakkını arayabiliyor, söyleyebiliyor. Ama haklısınız, bu iş evde başlıyor.
Peki bizler, yani ben de yetmiş yediliyim, siz yetmiş altılısınız. Bilmiyorum siz de aynı şeyi yaşadınız mı ama ben hayır demeye otuz beşinden sonra başlayabildiğim için Yani hayır diyemeyen bir nesiliz.
Hı hı.
Anne babamızı saymak dahi istemiyorum. Yani onların hayır dediğini, onlar bir tek bize hayır dedi sürekli hayatları boyunca. Ama yaşıtlarına, birbirlerine hayır diyebildiler mi? Bu benim için büyük bir tartışma konusu.
Hı hı.
Dolayısıyla hayır demeyi üslubunca da bilmiyoruz. Yani hem bilmiyoruz hem üslupsal olarak da bilmiyoruz. Bir de biri size hayır dediğinde bütünsel algılayıp alınıp küsüyoruz.
Hı hı.
Yani bir konu başlığında biri size hayır dediğinde, bu akşam yemek yiyelim mi? Hayır. Ha, bir anda şöyle iç sesler var. Beni sevmiyor, benimle olmak istemiyor, ben yeterince eğlenceli değilim.
Hı hı.
Halbuki şimdi ben Melisa ile birlikte anaokulundayken Melisa, bu Montessori eğitiminde şöyle şeyler vardı. Öğretmenler bize anlattığında biz Bülent'le böyle birbirimize bakmıştık şaşkınlıkla. Bizde şöyle şeyler var demişti. E, gideriz çocuğa, çay saatine katılmak ister misin, benimle bir çay içmek ister misin diye sorarız.
Hı hı.
Diğer çocuklar da görür. İlk böyle başlıyorlar yani. Çocuk diyor ki mesela hayır.
Hı.
Tamam peki ne zaman istersen ben seninle çay içmeye hazırım deyip teşekkür edip sıradaki çocuğa sorarız.
Hı hı. Hı hı.
Sıradaki çocuk evet dediyse onu alırız, onunla çayımızı içeriz. Bu arada hayır diyen gelip ben de içeceğim derse sana sordum, o sırada hayır demiştin. Şimdi arkadaşınla içiyorum çünkü iki koltuk var. Onunla çayım bittikten sonra tabii ki seninle içerim deyip. Yani şimdi burada teklif var, hayır deme hakkın var. Hayır deyince saygı görerek teşekkür edip karşındakinin ayrılmasını deneyimlemek var. Karar verip geldiğinde hayır duyma ihtimalin ve sıra beklemen gerekiyor ve bundan da hiç kırılmıyorsun.
Biraz zor ama.
Evet, çok zor.
Biraz zor. Şöyle, eee, bir net bir şekilde vurgulamak gerekiyor ki bu işin tek bir doğrusu yok.
Evet.
Şimdi biz profesyoneller de böyle programlarda ya da çeşitli ortamlarda zaman zaman birebir çalışmalarda, terapilerde geri bildirimlerde bulunuyoruz. Ama tek bir doğrusu yok, onu unutmamak gerekiyor. Yani bu hayır derken yıllar önce bir programda bunu söylediğimde bir akrabam aradı. Burak dedi, sen televizyon programında ne diyorsun çocukları hani böyle sanki tabir caizse aktive edeceksin, hayır mı desinler yani falan. Hayır, hayır demenin de yolları, yöntemleri var.
Evet.
Hayır, teşekkür ederim. Ben şimdi almayacağım bunu. O demin bahsettiğiniz üslup kısmı var ya, bununla beraber. Bunu öğretebilmek ya da paylaşabilmek için önce yaşamak gerekiyor. Ama bazı durumlar var ki çocuğun kendisinin yaşamda o deneyimiyle karar verip yol alabileceği durum değil. Bir ebeveynin sorumluluğuyla o çocuğun iyiliği için yapması gereken durumlar var. O durumda da hani böyle iki yetişkin gibi hiyerarşik olarak ama bunu mu yapalım, bunu yapmayalım mı gibi bir durum aslında bir taraftan size şu an ilginç gelebilir ama çocuğa zarar verebilecek bir şey. Çünkü, çünkü eğer bir çocuk sürekli bu şekilde yetişecek olursa, ki burada bu yanlışları çok sık görüyoruz aile içi iletişimde, E, ben annemden babamdan daha güçlüyüm.
Nasıl?
Onları idare edebilirim. Hatta işte evin patronu, arabada prens var, arabada prenses var. İşte anahtarlar sende kısmı küçük çocuklarda biliyorsunuz ya da zaman zaman öyle bir egzajere bir hal alıyor ki anne baba izin istiyor.
Oo.
Mesela ben bunun yanlış olduğunu düşünüyorum.
Ha, çocuğu evin patronu yapmak, merkeze koymaktan bahsediyorsunuz.
Çocuk evet evin patronu oluyor. Şimdi demin bahsettiğiniz konuyla çok yakından ilişkili.
Ha, tabii.
Bu noktada çok hoş sizinle olan sohbetler. Daha önceki programda da izledim bunu.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Şerbet çağrışımı yapıyorsunuz siz. Yani ben bizim asistan grubunun adıdır bu.
Teşekkürler, sağ olun. Öyle mi?
Serbest çağrışım, Freudian yaklaşım, şerbet çağrışım. Çok hoş oluyor sizde çağrışım. Bu anlamda kuşaklarla bağlantılı. Yani biz X kuşağıyız.
Tamam.
Sizle aynı döneme geliyoruz.
Aynen.
X kuşağı kayıp demek. Yani yukarıya da aşağıya da yaranmak adına değil mi?
Evet.
Herkese evet diyen kuşak gibi baktığınızda evet.
Çok sıkışmışız değil mi? Bayağı.
Ama bir üst kuşak da zorluklar yaşamış.
Evet, çok zor.
Ama şimdi yani biz dönem kuşağının ufak ufak sonraki dönem kuşağında çocuklar olmaya başladı ama yaptığı şöyle bir yanlış var. Muhtemelen bu bilinç dışı, bilinçli değil ama o da şu. Ben yaşamadım, o yaşasın. Ben yapamadım, o yapsın. Dolayısıyla her istediğini ona böyle bir bu dünyayı, küçük evi, aileyi cennet haline getireyim mümkün değil. Dış dünyaya çıktığı zaman çocuk çok şaşırıyor ve dış dünyaya çıktığında eğer ben annemden, babamdan daha güçlü biriysem o dış dünyanın bilinmezliğine karşı ben nasıl baş edeceğim diye anksiyete, aşırı kaygılar, korkular gelişmeye başlayabiliyor.
Evet.